Muğla Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı ekipleri tarafından Yatağan Otogarı'nda yapılan rutin denetimde yaklaşık 60 kilogram etiketsiz ve üretim yeri belli olmayan işlenmiş et ele geçirildi. Soğuk zincir kurallarına uygun olmayan şekilde taşındığı tespit edilen ürünler halk sağlığı açısından risk oluşturduğu gerekçesiyle Yatağan İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne teslim edilerek incelemeye alındı. Denetimde 12 pakette yer alan menşei belirsiz et ürünleriyle ilgili yasal süreç başlatılırken zabıta ekipleri halk sağlığını korumak adına denetimlerini aralıksız sürdüreceklerini bildirdi. Tüketicilerin bu tür durumlara karşı duyarlı olması, şüpheli ürünleri ilgili birimlere bildirmesi önem taşıyor.